Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Tarih soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz ve sizler için 13 tane güzel sorum var. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz canlarım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuz uygarlık tarihinden. Şöyle yapalım. Bazı sorular yorum ağırlıklı, bazı sorular bilgi arkadaşlarım. O yüzden de geneli bilgi ama tamamdır. Hem TYT hem AYT. Şöyle yapalım. Aşağıdakilerden hangisi ilk çağ uygarlıkları ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Şimdi A şıkkına baktığımızda Hititler meşrutiyet benzeri bir yönetim uygulamışlardır. Doğru mudur? Doğrudur. Çünkü bunların Pankuş Meclisi vardı değil mi? O yüzden biz ne yapıyoruz? Bunu doğru olarak aldık. Frigler fable hikayelerinin ilk örneklerini vermişlerdir. Ne demekti fable? Hayvanları konuşturma sanatıydı. Tamam. Asurlular anayasal düzene geçen ilk devlet olmuşlardır. Şunu bir bırakalım. Sümerler zigurat adı verilen çok amaçlı tapınaklar inşa etmişler mi? İnşa etmişler. Hatta ziguratların sayesinde yazıyı da bulmuşlardı. Büyük İskender'in Asya seferi sonucunda Helenizm uygarlığı doğmuş mu? Doğmuş. Yeni bir uygarlığı ortaya çıkaran kişi Büyük İskender'dir. Ancak Asurlular biliyorsunuz ki sömürgeciler olarak bilinirler. O yüzden anayasal düzene geçen ilk devlet olarak bilinmiyorlar arkadaşlarım. Anlaştık mı? Cevabımız C şıkkı. İlk yazılı hukuk kurallarını ortaya çıkaran kimlerdi? Sümerlerdi. Daha sonraki dönemlerde özellikle Babil Kralı Hammurabi önemli bir kanun çıkaracaktı. Ondan sonra da Romalılar 12 levha kanunlarını çıkaracaktı. Yani böyle gidiyor. Gelelim ikinci sorumuza. Yukarıda verilenlerden hangileri Türk devletlerinde merkeziyetçi bir yapının oluşmasını engelleyen unsurlar arasında yer alır? Şimdi Boylar Federasyonu halinde örgütlenilmesi. Boylar ne demekti? Kabile demekti değil mi? Kabileler halinde bunlar örgütleniyorsa demek ki siyasi birliği sen sağlayamıyorsun. O yüzden de merkeziyetçi bir yapıyı burada engelliyor. Tamamdır. Kut inancının benimsenmesi. Şimdi diyeceksiniz ki hocam Kut inancının merkeziyetçi bir yapıyı oluşmasını engelleyen ne gibi bir unsur olabilir? Niye biliyor musunuz? Çünkü Kut anlayışına göre ülke ikili teşkilatla yönetilebilirdi arkadaşlarım. Çünkü Kut anlayışına göre ülke hanedanın ortak malıdır. Ülkenin ikili teşkilata göre yönetilmesi. Az önce bilgiyi verdim. Ülkenin doğu kanadını Hakan yönetirken batı kanadını hanedandan biri yönetiyordu. O yüzden cevabımız ne olacaktır? Her üçü olacaktır. Her üç öncülde merkeziyetçi yapının oluşmasını engelliyor. Yapamadım ya. Geldik diğer bir sorumuza. Şöyle, aşağıdakilerden hangisi Abbasi Devleti'nin feodal bir düzene geçmesine sebep olan gelişmedir? Feodal ne demekti? Toprak ağalığı demekti değil mi? Derebeylik demekti. Peki Abbasiler ne zaman feodal bir düzene geçeceklerdi?
Merkezi otorite kaybolduktan sonra değil mi? Şimdi şöyle bir durum var. Abbasiler merkezi otoriteyi kaybettikten sonra Mısır'da Tolunoğulları ve Akşitler gibi devletçikler kurulmuştur. Biz bu devletçiklere Tevaif-i Mülük devletleri diyoruz canlarım. Şimdi A şıkkına baktığımızda Tevaif-i Mülük adı verilen yönetim birimlerinin oluşturulması. Bunu bırakalım mı? Bırakalım. Cevabımıza sanırım ulaştık. Sanırım değil, ulaştık. Sınır boylarında Avasımların kurulması. Şimdi Abbasiler Türklerin savaşçı özelliklerini kaybetmemeleri için Avasım ve Samara şehirlerini kuruyorlardı. Bu tamamdır. Türk askerleri ve komutanların orduda istihdam edilmesi. Türklerin savaşçı yeteneklerinden faydalanacaklardı değil mi? Tamam. Divanın yönetimde etkili kurum haline getirilmesi. Divan ne içindi? Danışma içindi. Beytülhikme adı verilen kurum. Beytülhikme ne demek? Bilim ve sanat okulu demektir. Yani kültürel faaliyetleri canlandıracaktı. Cevabımız Tevaif-i Mülük devletleri olacaktır. Gelelim diğer sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Anadolu'daki Moğol baskısını sona erdirmek için Türkiye Selçuklu Devleti yöneticileri aşağıdaki devletlerin hangisinden yardım istemiştir? Şimdi Memlükler, Eyyubiler, Harzemşahlar, Büyük Selçuklular, Bizans. Şimdi öncesinde Moğol tehdidine karşı Eyyubilerle ittifak yoluna gidilmek istendi. Değil mi? Bunu bir eleyelim. Harzemşahlara zaten son verildi Yassı Çemen Savaşı'yla. Büyük Selçuklu'dan yardım isteyemez çünkü Büyük Selçuklu'dan ayrılan bir devlettir. Bizans'ta çetin mücadeleler yaşandı. Örneğin Miryokefalon Savaşı gibi. Cevabımız Memlüklerdir ve Memlükler Moğolları 1260 Aynı Calut Savaşı'nda yenmişlerdir değerli arkadaşlarım. Hatta Moğolları durduran ilk devlet olarak da bilinir. Anlaştık mı? Yani şöyle bir soru gelseydi mesela Moğol tehdidine karşı Alaaddin Keykubat ne gibi hazırlıklar yapmıştır? Mesela Eyyubilerden yardım alma gibi ya da Moğollara hediyeler gönderme gibi tedbirler alınabilirdi. Ama soru bizden neyi istiyor? İstilayı sona erdirmek için hangi devletten yardım istediği isteniyor. Cevap da Memlükler. Gelelim diğer sorumuza. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde sınırlarının hızla genişlemesiyle aşağıda verilenlerden hangisi arasında bir ilişkinin olduğu söylenemez. Yani sınırlar genişledikten sonra bizleri ne gibi sonuçlar bekledi? Yöneticiye duyulan ihtiyaç artacak mı? Artacak. Mesela vezir sayısı artırılacaktı değil mi? Veraset sisteminde düzenlemeler. Bu kalsın hele. Hazinenin gelir ve giderleri artacak mı? Artacak, değişecek. Tamam. Beylerbeyliği adı verilen yönetim birimlerinin sayısının artması. Beylerbeyliği ne demekti? Genel valilik demekti. Eyaletlerin başında yer alan kişiydi. Yeni askeri ocaklar kurulacak mı? Kurulacak. Orhan Bey döneminde Yaya ve Müsellem ordusu kuruldu. Ondan sonra 1. Murat Yeniçeri Ocağı'nı kurdu. Ancak arkadaşlarım veraset ne demek? Kimin tahta geçeceğinin belirlenmesi demek değil mi? Bunun sınırlarının genişlemesiyle ne alakası var? Hatta veraseti tam olarak bilmeyen arkadaşlar için şunu diyeceğim. Mesela ülke hanedanının ortak malıdır. Ya da ülke padişah ve oğullarının ortak malıdır. Biz buna veraset diyoruz. Ama sınırların genişlemesiyle alakalı bir şeyden bahsedemiyoruz. Verasetin değiştirilmesindeki amaç taht kavgalarını sınırlandırmak ve merkezi otoriteyi güçlendirmedir. Anlaştık mı?
Gelelim diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Kanuni Sultan Süleyman dönemine ait bir gelişme değildir? Belgrad'ın fethedilmesi. Fatih'in alamadığı iki yerden biri. Kanuni Sultan Süleyman Orta Avrupa'ya açılan kapıyı alıyor. Sırbistan'ın hakimiyet altına almasını bırakalım. Hint deniz seferleri düzenlendi mi? Düzenlendi. Piri Reis, Seydi Ali Reis, Hadım Süleyman ve Murat Reis bu seferlere katılan kişilerdir. Bağdat ele geçirildi. Amasya Antlaşması'ndan sonra biliyorsunuz ki Bağdat, Karabağ, Nahçıvan ve Revan biliyorsunuz ki Osmanlı topraklarına katılmıştı. Macaristan Krallığı'na Mohaç Meydan Savaşı'ndan sonra son veriliyor demeyelim de hakimiyet altına alınıyor. Çünkü Kanuni Sultan Süleyman Janos Hunyadi'yi atıyordu. Cevabımız Sırbistan'ın hakimiyet altına alması olacak. Sırbistan'ı hakimiyet altına alan Fatih Sultan Mehmet Han'dır canlar. Cevabımız B şıkkı. Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Bu isyanların aşağıdakilerden hangisiyle ilgili olduğu söylenemez. 17. yüzyılda Anadolu'da sık sık Celali ve Suhte isyanları çıkmıştır. Bazı arkadaşlarım bilmiyordur. Suhte medrese öğrencilerine verilen isimdir. Kelime anlamı ilim aşığı demektir. Peki bunlar neden isyan ettiler? Reayanın Avrupalı devletlerce kışkırtılması. Bu kalsın hele. Medreselerde ihtiyaçtan fazla öğrenci alındığı için medrese öğrencileri isyan etmiştir. Tımar dağıtımında haksızlıklar yapıldığı için sık sık Celali isyanları çıkmıştır. Ekonomik hayat Celali isyanlarından dolayı durgunlaşmıştır. Çünkü köyden kente göçler artmıştı ve savaştan kaçan askerler eşkıyalığa bürünmüştü. Ancak değerli arkadaşlarım 17. yüzyılda Batı yoktur hiçbir şekilde. Yani Avrupalı devletlerin halkı kışkırttığı ile alakalı bir durum yoktur. Reaya biliyorsunuz ki halk demektir. Cevabımız A şıkkı. Anlaştık mı? Gelelim diğer sorumuza. 31 Mart ayaklanmasının bastırılmasından sonra gelişmelerinden hangilerinin yaşandığı söylenebilir? Tarihimiz 1909. Padişah 2. Abdülhamit tahttan indirildi ve Haçlı Birliği amacına ulaştı. İnşallah ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Çünkü biliyor musunuz arkadaşlarım? Bakın burada taraf falan da tutmuyorum. 2. Abdülhamit'i tahttan indirmek onların çok hoşuna gitti. Niye biliyor musunuz? Çünkü Osmanlı Devleti'nin son kalesi 2. Abdülhamit Han'dı. 8 büyük devlet 2. Abdülhamit'i durduramıyordu. Bunların başında İngiltere, Fransa ve ABD geliyordu. Bu devletler birleşerek Abdülhamit'i böylece tahttan indirmeyi başardılar. Ve Osmanlı'nın son kalesi de ne yazık ki yıkıldı. 31 Mart vakasıyla Padişah 2. Abdülhamit tahttan indirildi. Yerine 5. Mehmet Reşat getirildi. Padişahın yönetimdeki etkinliği azaldı. Hemen hemen tüm işler meclisin eline geçti. İkinci Meşrutiyeti ilan ettiren İttihat ve Terakki'nin gücü bir hayli arttı. O yüzden cevabımız E şıkkıdır.
Hani bazı arkadaşlarım benden bilgi istiyor. Hocam 2. Abdülhamit hakkında bilgi verir misiniz diye. Sanırım bu yeterliydi. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdaki devletlerden hangisinin Balkanlarda benzer bir politikayı izlemesi Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu bölgede tedirgin etmiştir? Birinci Dünya Savaşı öncesinde Avusturya Macaristan İmparatorluğu ülkesindeki ulusçuluk hareketlerini engellemek ve Balkanlarda nüfuzunu artırmak amacını taşıyan yeni bir politikaya yönelmiştir. Şimdi arkadaşlarım, canımın cananları, iki gözümün çiçekleri. Şimdi İngiltere'yi bir eleyelim. İngiltere'nin en büyük amacı sömürge yollarını korumalı. Romanya 2. Balkan Savaşı'na Dobruca bölgesi için dahil oluyor. Bunu da bir ele. Yunanistan ve Sırbistan 1. Balkan'da Osmanlı'ya karşı savaşacaklardı. Küçük devletçikler topraklarını genişletmek istiyordu. Bunlar Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu fazla etkilemez. Ancak Ruslar Panslavizm politikası izlediği için Avusturya Macaristan'ı tedirgin etmiştir ki 1. Dünya Savaşı'nda bunlar birbirlerine rakip olacaklardı. Biri İtilaf grubunda, diğeri İttifak grubundaydı. Grubunda ne? Cevabımız A şıkkı. Geldik diğer sorumuza. Son soru yıldızlı soru arkadaşlarım. İnanın son soruyu genel kültür için hazırladım bu sefer. Bakalım şimdi. Bu durum birinci BMM'nin özelliklerinden hangilerine sahip olduğunu gösterir. Şimdi arkadaşlar diyecek ki hocam BMM ne ya? Türkiye daha olmadığı için arkadaşlarım bazı kaynaklar birinci BMM olarak alır. Yani Büyük Millet Meclisi olarak alır. Diyor ki bakın soruya dikkat ediyoruz ha. Eminim ki çoğu arkadaşım burada düşebilir. Halkın her kesiminden insanı bünyesinde barındırmış, milletvekillerine görüşlerini serbestçe söyleme hakkı tanımış, kararları meclisin onayıyla almıştır. İhtilalle alakalı bir şey var mı? Ne demek ki ihtilal? Devrim demek değil mi? Yönetimi yıkarak başka bir yönetimi getirme. İhtilalle alakalı bir şey var mı? Burada sadece demokrasiden bahsediliyor. Bunu geç. Demokratik var mı? Var. Görüşlerini serbestçe dile getirme, meclisin onayı, her kesimden insanın bünyesinde barındırması. Olağanüstü ne demek? Savaş durumu demek. Savaş durumunda olduğuyla alakalı bir şey var mı burada? Var mı? Hayır, yok. Bunlara göre gideceksiniz canlarım. Tamam. Var ikisi. Ama bilgi verilmediği için cevabımız yalnız 2 olacaktır. Geldik diğer sorumuza. Şöyle yapalım. Aşağıdakilerden hangisi ile Türkiye'de meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçiş sağlanmıştır? Birinci TBMM 23 Nisan 1920 yılında açıldı ve meclis hükümeti sistemini benimsedi. Kabine sistemi henüz ortada yok. Halifelik 3 Mart 1924 yılında kaldırıldı. İkinci TBMM dönemi arkadaşlarım. Cumhuriyet'in ilanını bırakalım. Çok partili sisteme geçilmesi denemeler yapıldı Mustafa Kemal döneminde. Ancak 1946 yılına kadar ertelenecekti. Seçimlerin 2 yılda bir yapılmaya başlanması kabine ile alakalı bir durum değildir arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki 27 Ekim 1923 yılında ekonomik değil de 27 Ekim 1923 yılında hükümet bunalımı yaşandı. Yani ne devletin başkanı belli ne de cumhurbaşkanı belliydi. O yüzden de Mustafa Kemal 28 Ekim 1923 yılında şu sözleri dile getirdi. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. 29 Ekim 1923 yılında Cumhuriyet ilan edildikten sonra meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçilmiştir. Anlaştık mı? Cevabımız C şıkkıdır. Yakın zamanda da kabine sistemi kaldırılmıştı. Geldik diğer sorumuza. Bu son soru değil. Bundan sonra son soru, yıldızlı soru. Yukarıdakilerden hangileri Fransa ile yaşanan sorunlar arasında yer alır? Dış politika arkadaşlarım, dış borçlar, yabancı okullar, demiryollarının millileştirilmesi. Dış borçlar Fransa ile yaşanan bir sorundu arkadaşlarım. Dünya ekonomik krizinden dolayı Paris'te yeni bir antlaşma yapıldı ve böylece çözüme kavuştu ki zaten Türkiye 1954 yılına kadar ödeyecekti. Yabancı okullar Türkiye iç meselesi olarak görmüştür ve bu konu çözülen konuların başında geliyordu. Fransa ile yaşanan sorun. Demiryolları, demiryollarından kastı Adana Mersin demiryollarıdır arkadaşlarım. Fransa ile bir sorun vardı. Türkiye bunları satın alma kararı alıyor. O yüzden cevabımız her üçüdür. Her üçü de Fransa ile yaşanan bir sorundur. Geldik genel kültür sorumuza şimdi. Hadi bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin üye olduğu uluslararası kuruluşlardan biri değildir? Ben yıldızı bırakıyorum. Hatta yorum da yapabilirsiniz. Yorum da yapabilirsiniz. Şimdi Türkiye NATO'ya 1952 yılında üye oldu arkadaşlarım. Tamam. NATO Kuzey Atlantik Paktı. Günümüzde de varlığı devam ediyor. Avrupa Birliği bırakalım. Avrupa Konseyi bırakalım. Birleşmiş Milletler İsmet İnönü döneminde artık üyelik sağlanacaktı. Çünkü Japonya ve Almanya Japonya ve Almanya'ya savaş açtığı için Türkiye Birleşmiş Milletler'e üye olmuştu. CENTO Bağdat Paktı'dır arkadaşlarım. Irak ayrıldığı için ismi CENTO olarak değişmiş ve merkez Ankara'ya taşınmıştır. Türkiye buna da üyedir. Şimdi elimizde iki şık kaldı. Avrupa Birliği mi, Avrupa Konseyi mi? Sizce? Sevgili arkadaşlarım, 20. yüzyılın ikinci yarısından itibaren Türkiye Avrupa Birliği'ne girmek için çok ama çok çabaladı. Helsinki zirvesi var, Cardiff zirvesi var, Lüksemburg zirvesi var. Bunların hepsi var. Ancak ne yazık ki Türkiye Avrupa Birliği'ne henüz üye olamamıştır. Avrupa Konseyi'ne üyedir. Avrupa Konseyi'ndeki amaç birlik ve beraberliktir. Cevabımız Avrupa Birliği olacaktır. Niye biliyor musunuz? Çünkü Avrupa Birliği'ne girmen için Kopenhag kriterleri dediğimiz kriterler var arkadaşlarım. Ne yazdım lan ben? Kopenhag kriterleri. Oğlum bu ne lan? Bu kriterleri Türkiye yerine getiremediği için maalesef Avrupa Birliği'ne üye olamıyor. Umarım işinize yaramıştır. Beğeni paylaşmayı, Kopenhag yazmışım la. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.